Her şeyden önce bu fırsatı bana veren ve umarım herkese de ilham kaynağı olacağını düşündüğüm bu konuşma için herkesten önce Engin Hocama ve sonrasında da bütün Memorial Şişli F T R Kliniği ekibine teşekkür etmek istiyorum. Benim başarı yolculuğum, kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum başıma gelenleri ve şu anda kurguladığım yeni hayatımı anlatmadan önce. Ben altı Ağustos'ta ofiste çalışırken çalıştığım şirketimde bu yıl yirminci yılımı kutladım. yirminci yıl plaketimi aldım. iki bin bir yılında Organon olarak girdiğim şirketim çeşitli şeylerden sonra, acquisition'lardan sonra M S D oldu ve ben çalıştığım her anını gururla paylaştığım insanlarla beraber bu şirkette beraberim. Onların da bu yaşadığım süreçte desteğini çok fazla gördüm. Hem ben hem ailem. Özellikle benim yoğun bakımda olduğum zamanlarda aileme, şirketimin verdiği desteği asla unutmayacağım. altı Ağustos'ta başım ağrıyor diye bir şirkette medikal müdürlerimiz var. Onlardan bir tansiyon ölçmelerini istedim. Sonrasında ise kendimi Acıbadem'de karşımda bütün yönetim ekibinin olduğu bir sahne hatırlıyorum. Sonrası kayıp. Ardından yirmi gün işte altı Ağustos'taki o ameliyat, Naci Hocam'la buluşup beynimi ameliyat ettikten sonra yirmi günlük bir yoğun bakım yaşıyorum ve eve gidiyorum. Hatta arabaya binip eve gidiyorum. Hocam diyor ki bir damarda daha bir sıkıntı görüyorum. Sen tatilini yap gel, ona da bakacağız diyor. Ama yedi aylık olduğum için herhalde o damarda beklemeyip patlamaya karar veriyor ve ben esas zaten ondan sonra başıma gelenler her şey ikinci beyin kanamasından sonra oluyor. E, Beyin kanamasının olduğu ve hastaneye Naci Hoca'ya tekrar e, kavuştuğum serüveni e, Naci Hocam'ın deyimiyle e, ben iyi ki hatırlamıyorum. E, İnşallah ailem de e, bir gün unutmayı başaracaktır. E, çünkü gerçekten e, ambulans, e, hastaneye varışa kadar geçen e, o karmaşa e, Bütün ailemi çok fazla yormuş. Ben uyuduğum için tabii bunların hiçbirine şahit olamadım. E, ve ondan sonra bir daha bir uzun yoğun bakım süreci yaşanıyor. E, ben on altı Ekim'de Memorial'da buluşmuşum. Onun da hikayesi çok dokunaklı. E, çünkü hastane diyor ki artık stabilize olmaya başladı. E, derhal rehabilitasyon merkezi arayın deyince, ki ben dünyanın ikinci büyük ilaç şirketinde çalışan biriyim. E, bütün e, M S D e, seferber oluyor bir bakıma. E, eşim Emre'ye destek olmak için. Ama e, öyle yerlerle karşılaşıyor ki e, Emre, yani şöyle söyleyeyim, sabah getir, akşam götür e, modeli önerenler, e, hiçbir e, yatılı klinik e, pozisyonda olamayanlar ve Emre bir gün Naci Hoca'yı Memorial'dan gelen bir hekimle e, yemek yerken görüyor ve o hekim, kendisine de buradan e, sevgilerimi ileteyim. E, niye Engin Hoca'ya götürmüyorsunuz hastanızı deyince Emre eniştesiyle beraber koşarak Memorial'a gidiyor ve evet diyor, artık tamam, yerimizi bulduk. E, benim videomu çekip e, hocaya gösteriyorlar. E, tekrar tekrar e, asla teşekkür bitmeyeceği, benim teşekkürüm ve ailemin teşekkürünün bitmeyeceği bir noktada ben Engin Hoca'yı buluyorum. Ee, ve ondan sonrası da zaten e, iki bin on dokuzda yapılan birinci sempozyumda e, hocam benim iyileşme sürecimi e, gayet e, net ve keyifli bir şekilde paylaşmıştı o sempozyumda da. E, ama şu son üç senede ben e, bu e, hani felci yok eden hasta ve bir başarı yolculuğuysa e, ben tamamen bunu e, bu gerçekle e, ve iki kere başıma gelen bu gerçekle yüzleşerek başardığımı düşünüyorum. E, evet, sonuçta Allah inancı olan bir insanım. E, bu Allah'tan gelen bir şey ya da yedi aylık olmanın verdiği bir e, şey, aras, bilmiyorum. E, ama başınıza geliyorsa bunun hayatınıza nasıl yansıtacağınızı veya nerede ona teslim olmayacağınızı sizin karar vermeniz gereken bir tecrübe olduğunu düşünüyorum bunun. Ben yüzleştim başıma gelen, bu iki kere başıma gelen şeyle ve şöyle bir görüntü var aklımda. dokuz Kasım tarihiymiş, sonra öğreniyorum bunu. Ben rüya görüyor, gördüğümü düşünüyorum.
Yatakta yatıyorum. Cam var. Camdan deniz görünüyor. E, kalkıp bakayım diyorum ve kalkamadığımı fark ediyorum. E, ve sol tarafımı hissetmediğimi fark ediyorum. Ve bir anda aklıma oğlum geliyor. Eşim geliyor ve diyorum ki ben hayır, ben yürümem lazım. E, kalkmak zorundayım Çağan için, eşim için, ailem için dediğimde uyandım ve karşımda Engin Hoca, eşim ve Naci Hocam'ın deyimiyle kurmay albayımız Kamran Hanım'ı gördüm odada ve o anda aklım başıma geldi. Memorial'dayım. Tarih dokuz Kasım ama ben oraya on, on, on altı, on beş on altı Ekim'de gelmişim ve gayet bilincim kapalıyken bana fizik tedavi uygulanmış. E, ve o kadar güzel o iki bin on dokuz sempozyumunda e, seyrettiğim videolarda e, ben ağladım yani. Çünkü resmen bilinçsiz bir şekilde ben konuşuyorum, cevap veriyorum hocama ama yok, Armağan yok orada. Ama Armağan'ı geri getirmek için öyle güzel bir e, çaba sarf edilmiş ki e, şükür, Allah'ıma binlerce şükür, e, benim dokuz Kasım'da uyanmamla sonrasında zaten iki aylık bir muhteşem bir F T R rehabilitasyon programıyla ben elimde bastonumla yürüyerek evime döndüm. Hocam bir on beş gün daha kalmamı istedi aslında ama hocam dedim lütfen ben ayaktan giderek gelerek e, tedaviye devam edeyim. Çünkü e, oğlum e, Kamuş'un evinde okula gidip geliyor. Eşim e, yani eski düzenimize e, geri dönmek hepimizin hepimize daha iyi geleceğini düşünerek e, ben eve dönmek istedim ve hocam e, bana anlayışla yaklaştı ve izin verdi. E, ben on sekiz Aralık'ta, on dört Aralık'ta pardon, hastaneden taburcu oldum. üç aylık bir istirahat raporundan sonra da Mart iki bin on dokuzda işime geri döndüm. Yine M S D beni harika karşıladı. Pastalar kesildi. <laughs> Yani o o şeyi, o desteği çok hissettim. Her zaman zaten şirketimin varlığını arkamda hissediyordum ama keşke böyle bir tecrübe olmasaydı da bunu böyle iki kere veya daha fazla tecrübe etme durumumuz olmasaydı ama Allah'tan gelen bir şeyi zaten sorgulama hakkımız olmadığını düşünüyorum. Ondan sonra aslında benim yani kliniğin bana Felci yok eden hasta deyip bu başarı yolculuğunu e, sizlere ve katılımcılara anlatma fırsatı vermesinde ben e, tek olayın bu başıma gelenlerle yüzleşme olduğunu düşünüyorum. Ben bu iki olayı, e, ikincisi hatta daha da büyük. E, ben bu olayla yüzleştim ve yeni hayatımı e, yönetmesine izin vermemeye karar verdim. E, eski hayatımı geri aldım. E, Naci Hocam e, gerçekten Allah'tan sonra benim hayatımı kurtaran hocam, e, o da benim için bambaşka bir insan. Ve e, işte Mayıs ayında Engin Hocam sol tarafıma e, tekrar bir e, botulinum toksin operasyonu yaptı ve dedi ki yani e, ben karışmam, istersen araba kullanabilirsin dedi ve ben e, ondan sonra o çok sevdiğim arabama kavuştum. E, araba kullanmaya başladım. E, ve iki bin yirmi bir yazını e, gerçekten e, çeşitli noktalara e, araba kullanarak, e, e, arabaya alışarak daha doğrusu e, geçirdim. Burada e, eşimin yaptığı bir e, program e, çok benim benim için çok faydalı oldu. Çeşitli noktalara arabayla giderek onu e, kazandık. E, oğluma birçok şeyi gösterdik ki M S D'dekiler bilir. Ben e, Çağan üç yaşında, altı yaşındayken ilk bir doğum günü partisi yaptım. Ondan sonra da Çağan'a dedim ki biz e, oğlum bu kadar e, çok paraları partilere değil, seni e, gezdirmek, göstermek, e, bir e, gurme e, turizme e, gibi e, kullanarak ilk e, Münih'e e, ve Legoland'e götürerek e, oğlum başlamıştık bu planlara. E, bunun devamında biz e, bu yaz e, çeşitli noktalara arabayla giderek benim arabaya e, tekrar e, tanışmamı, alışmamı sağladı eşim. E, o zaten e, benim için de bambaşka oğlum, ailem ve yakın çevrem. E, Kurmay Albayımız Kamuran Hanım benim her zaman her zaman yanımda. E, kız kardeşim Neslihan da öyle. E, ben bu noktada e, benim bu verdiğim e, karar haricinde e, yakın çevre ve aile, e, çekirdek aile ve yakın ailenin de işbirliğinin içinde destek olduğunu söylemek istiyorum. Bu noktada e, bana etrafımdakiler e, hiç felçli gibi davranmadılar. Zaman zaman bunu kullandığım oldu. Mesela e, şeyi öğrendim. E, Engelli tuvaletini kullanmayı öğrendim havaalanlarında. Çok da iyi oluyor çünkü gayet temiz e, ve boş oluyor. Sıra beklemek zorunda kalmıyorsunuz. Ondan sonra kulaklıkla yaşamayı öğrendim. E, bu Pakistanlı turistlerin boynuna bağladıkları, e, telefon bağladıkları aparatlardan aldım çeşitli renklerde. Bunları hayatıma soktum çünkü e, benim e, tamam bastonsuz yürüyebiliyorum ama e, kesinlikle bir elimin boşta olması gerekiyor yürürken. Bunu düşünerek e, telefonumu boynuma bağlamaya başladım. Bu da benim için e, bir e, artı oldu. Bu hayatıma e, kattığım artılardan biri bence. E, onun haricinde yakın çevrenin dışında bir de e, bu İlknur Hocam'ın ve Engin Hocam'ın bahsettiği e, beyin, mucize organ beyin. E, ben gerçekten bunun çok doğru olduğuna inanıyorum. Çünkü e, hocam iki bin on dokuzda ilk anjiyoyu yaptığı zaman Naci Hocam aksiyon filmleri seyret, aksiyon kitapları oku demişti. Hocam demiştim ben emekliyim. Bu, bu yaştan sonra ne yapacağım? Oğlum da büyüdü artık, hani öyle şey değil ama e, nasıl olacak dedim. Öyle bir gülüştük tabii ama sonrasında ben aksiyon filmleri ve e, aksiyon kitapları okumanın beynimi çalıştırmak için e, ne kadar doğru bir tavsiye olduğunu e, hocam iki bin yirmi bir Eylül'ünde çektiği M R'dan sonra evet artık iyileşmişsin, üç yıl sonra gel ama e, nerede olduğumu biliyorsun, özlersen de arayabilirsin dediğinde buradan hocama da, Naci hocama da çok sevgiler, selamlar. E, o zaman gerçekten fark ettim ve e, beyin gerçekten mucize bir organ. Çünkü o beyin e, hücreleri öldüğü zaman diğerleri e, o görevleri üstlenip e, çalışıyorlarmış ve ben e, bunu bizzat yaşadığımı düşünüyorum. E, evet, bu bir mucize organa. E, Engin Hocam ve ekibi de hepsi e, öyle güzel bir e, rehabilitasyon programı yaptılar ki e, ben üç sene sonra e, Naci Hocam'dan e, bu cümleyi, hani artık yüzde yüz iyileşmişsin, üç sene sonra gel cümlesini duyduysam e, bunların mimarı Armağan Erdoğan olduğu kadar e, fizik tedavi kliniği, e, ekibi, e, iki ay boyunca kaldığım hastanedeki e, bütün o klinikteki hemşireler, e, başhemşire olan e, hanımefendi, e, öyle güzel e, bir program e, e, düzenleyip beni tamir ettiler ki ben şu anda eski hayatıma daha e, sağlıklı bir şekilde dönebildiysem ben onlara borçluyum bütün bunları ve e, bunun üzerine de çeşitli e, kararları aldık ailece, Erdoğan ailesi olarak. E, önce evimizi düzelttik. Şimdi e, ben haftada üç gün pilatese gitmeye devam ediyorum. Buradan e, ben hastaneden çıktığımda e, raporum hala sürerken e, Nişantaşı'nda yürüme mesafesinde olmasına dikkat ettim özellikle. E, Body Fit e, mekanına gittik eşimle beraber, durumumu anlattık ve benim derhal e, bu, çünkü ben pilatese fizik tedavi olarak e, bakmayı tercih ettim ve bunu böyle soktum hayatıma. Bir daha da bırakmayacağım kesin. E, orada ilk hocam Pınar, sonra da şu andaki hocam Ebru beni e, öyle güzel rehabilitasyon noktasına taşıyorlar ki hala da devam ediyorum tabii ki. E, Engin hocamın yaptığı bu mucizeyi e, hiç eksiltmeden yüzde yüz iyileşeceğim bir gün belki olacaktır. Hala sol tarafımda kasılmalar var. E, ama bir de şey tarak kemiğimi kırdım ve yine ayağımda böyle uzay ayakkabısı gibi bir şeyle geziyorum şu anda ama e, olsun, o da iyileşecek bir gün. E, ben pozitif bakmayı öğrendim bu beyin kanamalarından sonra. Hayatım, e, Allah hayatımı bana bağışladı, bana ve sevdiklerime bağışladı ve eski hayatımı daha iyi bir noktaya taşımak için e, eşimle, oğlumla beraber farklı bir hayat e, kurguladım şu anda. E, daha sebze ağırlıklı besleniyoruz, e, sporumuzu ihmal etmiyoruz. E, ama e, pandeminin izin verdiği kadar kültürdü, sinemaydı gibi aktiviteleri de e, bir noktaya e, monte edip e, ben hayatımı daha doğru bir e, yaşama içgüdüsüyle ve e, etrafımdakilerde daha pozitif olduğumu e, söylüyorlar. E, ben e, şöyle diyorum, e, geçen bu şeyde Topağacı'nda bir kokoreç yerinde yerken çok oturmuşuz herhalde. Biraz da sohbet ettik oradaki müşterilerle beraber. E, böyle kalkarken biraz e, tekledim. E, orada işletmeyi yapan e, arkadaş dedi ki geçmiş olsun, hayırdır, kaza maza mı dedi. Yok dedim, ben iki beyin kanamasından sonra biraz dedim bu sol tarafımda biraz sıkıntı oluyor. Çok dedim oturunca dedim kalkarken zorlanıyorum dedim. Ay yapmayın dedi. Ne motive etti sizi dedi. Çağan vardı karşı, karşısında. Ee, karşınızda duran e, delikanlı benim motivasyonum dedim. Ailem motivasyonum. Ee, ve gerçekten onların o e, Yoğun bakım döneminde yaşadıklarını ben tabii ki kestirmem mümkün değil, uyuyordum çünkü. E, ama Naci Hocam'ın dediği gibi onlar e, da unutmaya çalışsınlar. Sen de e, hiç şey yapma, e, zaten hatırlama demişti o zaman. E, onları da ben gerçekten e, böyle teşekkür edebileceğimi düşünüyorum. E, Engin Hocam'la yolculuğumuz daha devam edecektir. Yüzde yüz iyileşeceğim bir gün olur mu? İlaçlar, ilaçları bıraktığım bir gün olur mu? Onu bilemiyorum tabii. O tamamen hocamın bana bundan sonra vereceği program ve Allah'ın benim için yazdığı kader çizgisiyle bağlantılı ama ben eşimle oğluma geçen akşam yemekte dedim ki bu kadar yakışıklı iki tane erkek varken hayatımda benim hani bu şeyi kabul edip yüzleşip, daha doğrusu yüzleşip devam etmek yaptığım en doğru şeydi ve bu tür tecrübeleri yaşayanlar ki hocam iki bin on dokuzda çıktığımız programda Armağan Hanım gerçekten çok ağır vakalardan biriydi demişti. Galiba Show T V'ye çıkmıştık beraber. Ağır vakalardan biriydi ve bizim programımızla bu noktaya taşındı dedi. Hocam ben kilo verme konusunda çalışmalarım hızlı ve kararlı bir şekilde devam ediyor. Yürüme olayım tabii ki şey değil, şu anda bu şeyden dolayı tarak e, kemiği çatlağından dolayı biraz sıkıntılı ama e, ben önüme hedef koyup e, ilerlemeye e, seviyorum. E, onun için e, önümüzdeki yaz Allah kısmet ederse e, yüzebilmek için e, senin sizin bundan sonraki sizin ve kliniğinizin e, yapacağı bir programla e, bu hayalimi de e, yerine getirmek için desteğim olursanız e, çok mutlu olurum. E, ben bu tür tecrübeleri benden daha ağır veya daha hafif e, beyin kanamaları Allah'tan gelen bir şey sonuçta, buna engel olmamız e, muhtemelen çok mümkün değil belki ama e, eğer hayatınızda benim gibi, e, benim ailem gibi bir aileniz var e, ve motivasyonunuzu, hedeflerinizi doğru belirlerseniz e, yapmanız gereken tek şey e, yoğun bakımdan çıktıktan sonra koşa koşa e, Memorial Şişli F T R kliniğine gitmek. Ondan sonra orada zaten e, durumunuza göre en doğru programı hocam ve ekibi yapacaktır. Ve siz eski hayatınızı belki daha bir aydınlanmış olarak geri döneceksiniz. E, bence bu fırsatı kaçırmayın derim. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.